Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Microsoft Excel'de zam oranı hesaplama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Var olan maaşınızın tutarı size belirten oranı ile çarpıyorsunuz. Ardından çıkan sayıyı yüzde bölün. Çıkan sayı maaşınıza ekleyin, işte zamlı maaşınızı buldunuz. Zam oranı bu şekilde bulunabiliyor. Eğer siz mesela e, belli bir oranda zammı bulmak istiyorsanız eski tutardan çıkarıp e, bölmeniz gerekiyor. Yani neye böleceksiniz? Eski tutarı, yani yüze böleceksiniz. Bu şekilde zam oranınızı öğrenebilirsiniz. Yani bu maaş zammı olmayabilir. Diğer zamların işte ürün zammı olabilir. İşte normal bir işte e, örnek veriyorum işte e, kendiniz e, kullanmış olduğunuz diğer işte yemek zammı olabilir. E, kullanmış olduğunuz elbiselerin zammı olabilir. Yani istediğiniz oranı bu şekilde zam olarak hesaplayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.